Yaman farklı. Kenan gibi değil Ender Hanım. Ben evlat ayırmıyorum ama gözümde kör değil. O gün siz kendi ağzınızla söylediniz. Üniversite okuyacak işte. Ama beladan uzak durması lazım. Ben ortalıkta olduğum sürece o çocuğun başı dertten kurtulmaz. Sana yük olmasını istemem ama senin sahip oldukların bende yok Ender Hanım. Paradan bahsetmiyorum. Sakın yanlış anlama. Ama senin evinde huzur var. Sevgi var. Çocuğunun, kocanın sana nasıl baktığını gördüm ben. Yaman bile sana saygı duyuyor. Sen aileni bir arada tutuyorsun. Ben bunu yapamadım. Herkes bir tarafa dağıldı işte. Sen ona benden daha iyi anne olacaksın. Bunu biliyorum.